Arkadaşlar merhaba. L G Smart T V'nizi özellikle WEBOS üç sıfır ise ya da iki sıfır ise internete bağlamak istiyorsanız ilk önce kumandadan ayarlar kısmına basmanız gerekiyor. Basalım. Daha sonra sağ tarafta açılan menülerden alt kısımda gelişmiş kısmı var. Buradan bastığınız zaman şurada ağ menüsü var. Buraya girelim. Buradan evet kablolu bağlamak isterseniz bu kısmı seçmeniz gerekiyor. Ama Wifi bağlantısı yapmak isterseniz Wifi bağlantısını seçelim. Daha sonra şu andaki mevcut kablolu ağları aramaya başladı. Evet, şu anda ağlar geldi. Şu anda bizim modemimiz AirTies. Basalım hemen. Buradan şifremizi girmemiz gerekiyor. Şifremizi girelim.
kırk derece ne demek ya?
Evet, şu an şifremizi girdik. Bağlan diyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Şu an bağlanmaya çalışıyor.
Şu an burası sıcaklığı aynı.
Bekleyelim. Şu anda bağlandı. Evet, tik işaret çıktı yan tarafta. Şu anda internete, e, bağlı. E, güncelleme yapmak isterseniz güncelleme mutlaka yapın. Televizyon gerçekten bu konuda, e, kendini oldukça iyi geliştirebilir. E, video, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videoyu beğenirseniz sevinirim. Şu anda istediğiniz gibi internete bağlanabilirsiniz.